Esma yumuşak ve güzel sesli bir genç kızdı. Konuşmasıyla kız ve erkek arkadaşlarını etkiliyordu. Esma bunu kullanarak erkeklerle telefonda konuşuyor, onları sesiyle cezbediyordu. Ablası ise takvalı, her işini Allah ve Resulünün rızasına uyarak yapmaya gayret gösteriyor, çoğu kez kız kardeşini bu davranışından dolayı azarlıyor, suçluyor ve ona bu çirkin davranışını bırakarak Allah'a tövbe etmesini nasihat ediyordu. Ancak Esma ablasını dinlemiyor, hatta onu da baştan çıkarmaya çalışıyordu. yirmi beş yaşına geldiğini ancak böyle uzak davrandığı için hala evlenemediğini söylüyordu. Ablası ise harama bakmak şeytanın oklarından zehirli bir oktur. Bu sebeple Allah'tan korktuğu için harama bakmayı terk eden kimseye mükafat olarak Allah öyle bir iman verir ki onun tadını kalbinde hisseder. Hadisini bile bile nasıl yaparım dedi. Daha sonra ablası kardeşine Allah'ın onu her türlü şerden koruması için dua etti. Bir gün telefonda konuştuğu genç, Esma ile nişan tarihlerini belirlemek için görüşmek isteyince Esma başta reddetti ve görüşmek istemedi. Ancak genç ısrar ederek eğer buluşmayı kabul etmezse ondan ayrılacağını söyleyerek tehdit etti. Telefonu kapattı ve bağlantı kesildi. Esma onu çok aradı ancak genç telefonlara cevap vermedi. Bunun üzerine Esma ablasının telefonunu ondan gizli alarak genci aradı. Genç telefonunu verdiği herhangi birinin aradığını düşünerek hemen cevap verdi telefona. Ancak onun sesini duyunca tanıdı. Esma kapatmasına fırsat vermeden onunla buluşmayı kabul ettiğini, ikindiden sonra üniversitenin önünde buluşmak istediğini söyledi. Ablası telefonunun kullanıldığını anladı. Ona kızıp konuştuktan sonra Esma birbirlerini sevdiklerini söylediği adamla ikindiden sonra buluşacaklarını itiraf etti. Kardeşine çok kızarak ailesine söylemesini, onların izniyle görüşmesini söyledi. Kızsa herkesten habersiz buluşmayı koymuştu kafasına. Ablası daha fazla ısrar etmeyerek sessiz kalmakla yetindi. Esma buluşmalarına yarım saat kala hazırlanıp ablasının odasına girdi. O esnada ablası rengarenk boyalarla vazoya çiçek çiziyordu. Odaya girdiğinde ablası Esma'nın yüzüne bilerek boya fırçasını sıçrattı. Yüzü yanmış gibi gözüküyordu. Esma aynaya bakınca ablasına kızarak ağladı. Ablası ondan özür diledi, boyaları çıkarmanın çok uzun süre alacağını söyleyerek nikap takmasını tavsiye etti. Esma buluşma yerine korkuyla kalbi atarak bedeni titreyerek nikapla geldi. Genç onu aradı ve az sonra arabasıyla gelip onu aldı. Issız bir yere gelmişlerdi ki iki genç geldi. Onları işaret ederek gülüyorlardı. Adam Esma'nın yüzünü görmek için nikabını açmasını istedi. Esma istemeyince birden nikabı hızla açtı. Yüzünü gördüğünde öfkelendi ve yüzünden korktu. Bağırarak Esma'ya "Çirkin, artık sesini de duymak istemiyorum. Sesin gibi güzel sanıyordum yüzünü de. Kapat yüzünü ve defol buradan" diyerek arkadaşlarına "Hadi gidelim, bugünkü av çok çirkin çıktı" dedi.
Esma duydukları karşısında şok oldu. Neredeyse bayılacaktı. Ayaklarını zor taşıyordu. Gururu incinmiş, kalbi paramparça olmuştu. Eve vardığında ağlayarak ablasının odasına gitti. Olan biteni anlattı. Ablası gülümseyerek ona gencin sahtekar bir avcı olduğunu hissettiğini ve yüzüne bilerek boya fırçasını sıçrattığını itiraf etti. İkindi ezanı okunduğunda ablası namaz kılıp Allah'a yalvararak onu koruması için dua etmişti. Esma ablasına, Allah dualarını kabul etti. Senin bu hilen beni kurtardı. Eğer güzelliğimi görselerdi o ve arkadaşları benim peşimi asla bırakmazlardı dedi. O günden sonra Esma namaza başladı. Allah ona iman nasip etti.
وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.